Ulan Mülayim. Ulan Mülayim. Senin şu senere bak, bir saattir kameralardan oynuyor, fişlerden oynuyor. Oğlum hadi lan, millet bizi bekliyor ha. Sırdaşı sırrıyı bekliyor memleket. Allah beterden saklıyor. Lan bile tutmuş o yanı çevirip bu yanı film oluyorsun. Kendi kendine bir şeyler etsin. Mülayim. Ulan hadi da. Senin şu oğlum yengem beni çağırdı, erken gideceğim eve ha. Çamaşırlar ipte oğlum, hadi yağmur yağmadan gidelim çamaşırlar toplayalım. Çamaşırlar ipte. Senin şu seni hiç. Hiç akıl var mı hiç? Yani bak vurduğum zaman ya beni ya vurursun. Oğlum beni ya vurayım. Millet sırdaşı sırrıyı bekliyor. Niye geciktirirsin ulan? Ulan sen niye geciktirirsin? Mülayim. Hadi hazır mıyız? Heh. Efendim değerli izleyiciler, yine bir Sırdaşı Sırrı programından hayırlı günler. Efendim hayırlı günler. Birbirinden ilginç, deli, densiz mektuplarla yine karşınızdayız. Çünkü aklı başına bir adam beni bulmaz. Elə mektupları yazıyorlar, o sabaha kadar yatamayayım. Debelenim ha. Döşek çarşafı üste geliyor, yorgan alta geliyor. Dönüm bozuk gibi. Ya mektup yazıyorlar. Ula siz askere gittiniz, eve mektup yazamadınız. Aile sizden haber alamadı. Öldü diye İzzet Paşa'da mevlüt okundu ha. Bana mektup yazıyorsunuz. Ailenize yazın ha, anaza yazın, yazık o anaya yazın ha. Karıza yazın ha, mektup yazın. Bana mektup yaz. Bırakın da bunları bak. Bilgisayar burada. Mail atın, mail. Bana artık teknoloji kullanma. Cep telefonuma atın, bilgisayarıma mail atın. Çünkü sizin daha bundan sonra onlara mailiniz olacak da. Mailiniz de o değişeceksin. Efendim neyse fazla lafı uzatmayak, hemen mektubumuza geçelim. Efendim sevenlerimizden bir tanesi bir mektup yazmış. Onu hemen aydınlatak. Çünkü çamaşırlar ipte, gidip çamaşırlar toplayacağım. Sevgili Sırrı Bey. Demek sevgilisi olarak görmüş. Demek ki uygun görmüş. Kimi abi değil, kimi hocam değil, kimi canım Sırrı Bey değil. Bu da sevgili Sırrı Bey. Demek öyle uygun görmüş. Hadi bakalım. Sizi meşhurlar sizi. Merhaba. Merhaba yavrum. Merhaba. Ben de Allah'ın bir dertli, şanssız kulu olarak derdimi size yazmaya karar verdim. İyi bir karar vermişsin. Tam sana yakışan bir hareket yapmışsın yavrum. İyi bir karar. Bakalım hele neticesi ne olacak. Ben hayatım boyunca aşkın peşinde koşan, sevgi çiçekleriyle mutlu olan ve sevgi pıtırcıklarının peşinde koşan biriyim.
Yavrum, hızlı gideni seyrek oluyor. Koşma. Canan yazık yapma yavrum. Ulan koşma ne? O aşk, ulan sen aşkın peşine ne koşuyorsun? Anan arkandan bağırıyor, yavrum gitme, sende akıl yok, gitme, kaybolursun söyleyeyim. Biraz anan sözünü dinle, evde otur, o koşma ne? Deli danalar gibi ortaya düşmüşsün. Hayatım yollarda, serin yaylalarda ve... Ulan bu ne yazmış okunmuyor? Serin yaylalarda ve aylak akşamlarda geçti. Tabi yavrum, gece gündüz düşmüşsün ortaya. Fatte, vırre. O çam dibi senin, bu çam dibi benim, hey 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 düştün ortaya. Ha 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 hu hu, ki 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 vık vık vık. Seninmiş o seni. Gece gündüz bir aşk şeyen takmışsın, peşinden koşuyorsun. Ulan şimdi sana aşk ne lazım? Elektrik faturan gelmiş, götünü yatır. Ulan su faturan yatır, o aşk ne? Kız o aşk ne? Soytarı seninmiş o. Heveslendiği şeye bak. Gece gündüz yollardayım. Sen özgür kız mısın? Turkcellci misin lan? Hangi operatörü kullanıyorsun? Yarın dağda başına bir iş getirirler ha. 4 tane herif toplanır, sen başına bir iş açar, ne olur? Özgür kızın suçu ne? Hadi git Kanal D'de izle. Soytarı seninmiş o. Ulan şimdi sen kar mı ettin? Gece gündüz yollarda ne şaşmasın sen? Ahırı baştan bir şaşacaksın, benden uzak. Oo, benden uzak. Ulan sen ne manyak bir adamsın? Dürten mi ulan? Dürten mi? Hele heveslendiği şeye bak. Aşkın peşinden koşayım. Sabah akşam sokaklardayım. Bana ha ha hu lazım. Çiki çiki vık vık lazım. Soytarlık had sefada. Soytarlık had sefada. Aşkın peşinden koşuyorsun. Koş yavrum koş. Koş. Yarın senin de peşinden koşarlar. Az kaldı. Az kaldı. Dur bakalım sonun olacak. Aşkı umutsuzca ararken en nihayetinde mahallemizin bakkalında buldum. Sen aşkı gariban bir bakkaldan mı buldun? Omu satan, turşu satan, sana yağı satan bir bakkalda sen aşkı buldun. Allah vere mutlu olasın anam. Allah vere mutlu olasın. Ahır o bakkal sen evini yıkacak. Sen azmışsın yine, azmışsın. Hele dur bakalım. Dur bakalım sonun olacak. Oraya bir akşamüstü 1 kilogram domates ve çamaşır suyu almaya gitmiştim. Tabi adını ile koymuşsun. Soytarlığın adını domatesden çamaşır suyu koymuşsun. Soytarlık has sefada. Bunda bahane edisin, domatesi Allah'ın nimetini de araya koysun, bahane edisin, o nimet seni çarpar. Evet sen de işe bak. Fakat domatesler benim aşkımın menemeni oldu. Menemen, ben bu işlere gelemem. Yavrum ben bu sıkıntıya gelemem. Biraz soytarlık, biraz koku geliyor. Ulan mektubuna koku geliyor, o ne? Sen gittin bakkala melemen oldu. Ulan şimdi bize ne senin melemenden? Sen yarın bugün zırtto yemeği de yaparsın. Yemekteyiz programlarına katılırsın. Zırtto yemeği de yaparsın. Senin bir şu senin.
Bakkal Nuriye aşık oldum. Daha da mı olmayasın? 3 aydır oradan çıkmışsın da. 3 aydır bir kilo domates, ahan tursil, ahan sana yağı. Bakkaldan bu yana gelmişsin ki. Nuriye de aşık olursun, babasına da. Doğu eve gelin gittin. Bu yüzden her kazandığım kuruşu akşam işten eve gelirken gerekli gereksiz şeyler almak için Nuriye koştum. Anam baban da sen evde bekliyor. Sofra yerde açık ekmek bekler senden. Sen git Nuri'den kırıştır. Ondan sonra desin yok üstüm ütülenecek, yok anam bilmem nereye ütülenecek. Anam sen kırıştırırsın, her tarafın kırıştırırsın. Soytarı. Söyleyeyim zoran mı gidiyor? Ulan şimdi Bakkal Nuri'nin yanında ne arıyorsun? Ne arıyorsun ha? Bakkal Nuri başına bir iş açsa ondan sonra özgür kızın suçu ne? Dağlara mı düşersin? Hele ve sen dişiye bak. O beni karşılıksız aşkı ile çaresiz bırakırken ben onu milyon milyoncuklara boğdum. Koku geliyor. Şu an mektuptan koku geliyor. El bakayım sondan olacak. Geçen gün gördüm. Sermayeyi büyütmüş. Tabi yavrum oradan çıkmışsın bakkaldan. Artık ben bu işin içerisinden çıkamıyorum Sırrı Bey. Lütfen bana yardım edin. Aramızı yapın. Ya çöp çatan yeri ya bura. Aferin. Tam sen yakışan mektup yazmışsın. Aramızı yapın. Tabi. İçin yaparım. Yoksa bir kutu hap alıp canıma kıyacağım. Rumuz, yorgun yıllar Necla. Yavrum daha da mı yorulmayasın? Yıllardır bakkalı teslim almışsın da. Bir aşk diye tutturmuşsun, bakkalın peşinden koşmuşsun. Allah seni hayırlı isteye de yavrum. Benden uzak Allah seni hayırlı isteye de. Necla, mektubundan koku geliyor. Sen bir kutu hap alıp canan kıyacaksın. Ulan şimdi sen bu bakkalı niye kamandirirsin? Niye bırakmışsın bile çalışan? He? Esnaf Sanatkarlar Odası'na çocuk kaydını yapamadı senin yüzünden. Bir yıldır peşine düşmüş maliye. Diler bu karı neye gidiyor gel bu Fatih? Kızım sen niye durmuyorsun ha? Kızım sen niye uğran buran durmuyorsun ha? Yavrum bu nedir? Necla bu ne Necla? Necla yavrum ben kime diyeyim? Hiç benim sözüm tam. Tabii Necla sana keyif lazım. Sana hahahu lazım, kikivakuk lazım, soytarılık lazım. Necla sana aşk lazım. Sen aşkın peşinden koşsun da. Tabii. Yarın kalk da senin peşinden koşar Necla. Başına iş açar. Vazgeç. Yapma. Yavrum. Necla yapma. Yapma Necla. Necla. Yapma. Yavrum yapma. Bura ben sahan gülüm, sahan. Senin halan gülüm Necla, sahan gülüm ha.
Hele heveslendiği şeye bak. Onun bunun bakkalını gidip teslim alayım. Yok domates alacağım, turşil alacağım, sana yağı alacağım. Hanım ol hanım, evinde otur. Et ki sıçan dişi yapasın, kanepçe yapasın, inne oyası yapasın, dantel yapasın. Halk gele seni görmeye, halk senin peşinden koşa, seni istemeye gele. Soytarı seninmiş o. Ya sabır ya Allah. Böyle mektuplardan beni bunalıma sokun size ha. Şimdi ben bu sinirden, ben bu halden nasıl gideyim çamaşırları ipten toplaya? Vallahi beterinden saklaya ya. Sizden ricam. Evet şimdi biz Necla'yı da aydınlattık. Necla da çok şükür aydınlığa kavuştu. Allah sonunu hayır ede. Allah seni saklaya bekliyor anam. Allah saklaya bekliyor. Allah sonunu hayır ede. Efendim bir Sırdaşı Sırrın programının yine sonuna geldik. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, yaşıtlarımın enselerinden öperim. Hadi bakalım. Hayırlı günler. Görüşmek üzere.